Odamızdan odamızın halini göstermek istiyorum size. Hemen şurada benim pembe bir çekmecelerim var. Onları götüreceğim. Burası bu şekilde çok dağınık. Burası bayağı dağınık. Ayakkabılar benim ayakkabılarım. Ayakkabılarımı topladım ve şurada anı kutuma koyacağım şeyler.
Çok uykum var.
<laughs> Evet, duydum bu sefer.
Tutturdum bu sefer. Huhu koymam.
Sonra çantamı da birazcık hazırladım. Daha sonra geliyoruz buraya. Uhu. Ve şeyden şöyle bir not bırakmıştık. Burası Hilal'in dolabı. Burası Şeyda'nın dolabı. Şeyda gittiği için dolabı. Evet, dolabı tam olarak bomboş arkadaşlar. Burayı kapatıyorum. Buraya ben biraz notlar bıraktım. Burası Tuğba'nın. Küçük bir valizimi hazırladım. Bu, bu valizler Tuğba'nın. Küçük valizimi hazırladım ve orta boy valizim de orada ama büyük boy valizim olmadığı için, yani annemler getireceği için sığamadım. Küçük boy valizime sadece şu çekmecelerde olan eşyalarımı koydum. Sığamadım yani. Eşyalarım da orada, yarısı da dolapta. Yani sığacak mı diye baktım, baktım sığmıyor, bıraktım. Burası Tuğba'nın yatağı, burası Şeyda'nın yatağı. Şeyda gittiği için yatağı boş. Ve ben de valizimi oraya attım. Hilal'in yatağı. İşkur'a gittiği için İşkur Gençlik Programı şey vardı. Burası benim yatağım. Bu sabah yatağımı toplamadım. Ve şöyle bir hemen camımızı açalım ve görüntümüz. Özleyeceğim galiba burayı. Şuradan. Şuradan da açalım. Her sabah bu camlar açılır yani. Hatta çevresinde şöyle bir çekeyim. Hemen açıyorum sinekliğimizi. Malum burada bir ara kokarcalar olduğu için bayağı fazla odalara girdiği için ee, sineklik yaptırmışlardı. Evet arkadaşlar, şimdi okula sınava gideceğiz biz. O yüzden benim bir hemen hazırlanmam gerekiyor. Sa- saat onda mesleki matematik sınavımız var. O yüzden hazırlanıyorum ve videoyu tekrar açıyorum. Evet arkadaşlar, saat dokuz buçuk oldu. Biz hala çıkamadık.
Çünkü ben mutluyum.
Sonra çıkacağız. Odamızın odamızın dağınıklığına bir bakın.
Evet arkadaşlar, kombinimi göstereyim size.
Gösteremiyor galiba.
<laughs> Düşüyordum arkadaşlar. Düşüyordum galiba. Burada Hilal karamel sürmeye çalışıyor. Ben her şeyimi sürdüm. Hazırım bugün. Sınav haftası makyaj yapmıyordum. Bugün bir makyaj yaptım. Son günün şerefine.
Dedik ki bizi güzel hatırlasın sınıf arkadaşlarımız.
Kesinlikle öyle dedik. Birazdan çıkacağız. Mesleki matematik sınavımızın finali için arkadaşlar.
Ya bırak gibi bir
O tarz cümleler kullanmıyoruz.
Nasıl?
Ne o?
Ya çok çirkin bir şey değil mi?
Evet. Ama sür ya gloss niyetinde. Diğer gloss'undan sürebilirsin. Burada her zaman Hilal'in düzleştiricisi olur. Arkadaşlar okulumuzun bahçesine geldik. Hilal'ciğim, bize bir e, şey yapar mısın? Bizimle bir konuşur musun canım?
Tabii ki arkadaşlar. Bugün on beş dakikamız var sınava. Bugün bir duygusalım şu an. Bak şu an bir duygulandım biliyor musun aşkım? Burada gidince biraz ağlamayı düşünüyorum.
He.
Mesela kaçta gidecek bilmiyoruz zaten.
Bilmiyoruz. Arayacaklar, ona göre haberimiz olacak canım. Nereye gidiyorsun tam olarak?
Okulumuz su almaya. Okulumuz bomboş bugün.
Evet.
Ondan duygusal biraz.
Okul gerçekten bomboş.
Evet, bu sınavı bir atlatalım da
Evet, bir girelim sınava ve sınavdan çıktığımızda videoyu tekrar başlatacağım. Son hali.
Ben de krema kurmayı öğreneceğim.
<laughs> on beş dakikada.
Daha üstünden geçeceğim arkadaşlar krema kurumu. on beş dakikada
Aşkım çok güzel çıkıyorsun.
on beş dakikada bir soru çözeceğim. Bir soru çözmeyi öğreneceğim. Galiba başka soru çözemeyeceğim zaten. Galiba bir düşeceğim arkadaşlar.
Evet, galiba bize gidiyorlar, o yüzden ben kapatıyorum. <laughs>